Benim
Yani sonuçta bir abi kardeş ilişkisi var. Ötesinde e, onların e, bir takım gerçekler de var. Yani sonuçta burada e, bu başardığımız işi onların e, hanesine de artı olarak yazıyor. Tabii ki e, bir takım e, sıkıntılar var ama bu sıkıntılar zaten her dönemde ve her takımda olabilen şeyler. Hep oldu da. E, buradaki oyuncu grubu da zaten aşağı yukarı biliyor da bu şeyi. E, ama bizim tabii önemli olan sahada bir hani e, takımdaşlık koyup e, iyi işler yapabilmek herkes açısından çok önemli. Oyuncularımızın performansında büyük çıkışlar var. Onların piyasa, önümüzdeki sene piyasasını arttıran işler bunlar. E, hem yabancı hem Türk oyuncularımızın. Dolayısıyla onlar da hem takımları hem kendileri performansını arttırarak e, piyasa değerlerini de arttırıyorlar açıkçası. E, biz sadece işimizi yapıyoruz. Yani hem oyuncu grubu hem e, antrenör ekibi biz işimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Biz buna da devam edeceğiz. Şartlar ne olursa olsun zaten. Yani şimdi onu ilk geldiğim maçtan sonra da söyledim. Yani Beşiktaş olunca gerisi te- teferruat oluyor. Yani bizim e, varoluş sebebimizden bir tanesi Beşiktaşlı olmamız. Ben bu takım kaptanlığını yaptım, on sene oynadım, senelerce çalıştım. Dolayısıyla e, biz elimizi taşın altına koymaktan çekinmeyiz. E, nitekim koyduk. E, Allah da utandırmadı. Yani sonuçta buraya kadar e, iyi işler yapabildik. Tam tersi de olabilirdi. Yani hakikaten olabilirdi. E, ama e, bu şeyi yapa, e, yapabildiğimiz, başarabildiğimiz için gururluyum, mutluyum. İnşallah sezon sonuna kadar da istediğimiz e, şeyi elde edebiliriz. Yani aslında bizim hedefimiz ilk başta bu takımın bu kayıplarıyla, oyuncu kayıplarıyla e, bir sağlam bir şekilde sezon sonunu yakalamaktı. Ama şu gelinen noktada işte Avrupa'da ilk on altı, e, playoff'un e, eşiğine geldik. E, bundan sonra da bunun sonuna kadar kovalayacağız tabii. Nereye kadar kovalayabilirsek ama e, iş sakatlık, oyuncu eksilmesi bizi çok e, yıpratıyor. Yıpratır da yani. Bundan sonrası için çok e, sıkıntı da yaratır. Umarım hani tek temennimiz oyuncu kaybetmeyiz. E, hem sakatlıkla hem e, söyleyin ismini o takımdan ayrılmasıyla.
E, bunun için de uğraşıyoruz. Yani antrenmanlarımızı bile mümkün olduğu kadar hani oyuncularımızı kollayacak şekilde maçtan maça hazırlamak gibi bir şeyle e, gidiyoruz ki hani yıpranmasınlar diye. Yani gidiyoruz Avrupa'da önemi olmayan maçı gençlerimizle oynuyoruz. Ki <laughs> en azından ana oyuncularımız, çok süre alan oyuncular, yani otuzdan, otuz dakikadan fazla oynayan oyuncularımız var. Ki bu yıpratıcı bir şey. Yani iki günde bir maç yaptığınızı düşünürseniz en azından onları korumaya çalıştık mesela en son maçta. Bundan sonra da öyle gitmeye çalışacağız açıkçası.
Düşünüyor musunuz takviye?
Ee, yani tabii transfer yasağımız olmasa eksiklerimizi tamamlamak isterim. Mutlaka isterim. Yani e, çünkü çok eksiğimiz var. Rotasyonumuz çok dar. Ama onu şu anda görünen e, şartlarda bu imkansız. E, en azından e, transfer yasağımız, devam eden transfer yasağımız bu sene içinde kaldırmamız pek kolay gözükmüyor. Dolayısıyla e, pek herhalde bu sene yapmayacağız. Bizim amacımız, bir tane amacımızdan bir tanesi de bu borçlarımızı temizleyip e, önümüzdeki sene borçsuz, hani düzenli ödeme yapabilen bir takım yaratmak. E, burada çok büyük ödeyebileceğimiz bütçelerin içinde ileriye dönük takım oluşturmaya çalışıyoruz. E, asıl hedeflerimizden bir tanesi de bu. E, bu sene biraz bizim geçiş dönemimiz olacak. Dolayısıyla hani biz minimum e, para harcayarak ki e, biz giden insanlarla beraber yaklaşık sekiz yüz dokuz bin dolar bütçemizi aşağı çektik. Ki yani bu bizim için büyük bir avantaj oldu. E, ama bu sene pek kolay gözükmüyor açıkçası. E, onlar için avantaj. Türk oyuncular için çok avantaj. Ben gençlere söylüyorum. Onlar için daha da büyük avantaj. Hiç dakika almazken dakika alıyorlar. Biz de şimdi e, Ömer oynuyordu. Sebo var, hiç oynamıyordu. O da artık oynamaya başladı. E işte Birkan geldi. En son e, Dijon maçında Can'a sahaya attık. Yani herkesi kullanmak istiyoruz. Onlar da e, iyi çalışarak en azından aldığı dakikaları iyi değerlendirirlerse o da önümüzdeki seneler için onlar için avantaj olur. E, burada tabii en güzel şey Oğuz'un müthiş bir çıkışı var. Yani eski Oğuz oldu neredeyse. İsmet bize müthiş katkı veriyor. Hakikaten biz onu e, point guard pozisyonuna çektik. E, o da işe çok iyi sahiplendi. E, o da müthiş katkı verdi. Dediğiniz gibi Samet'in çıkışı önemli. E, çoğu oyuncumuzda çıkış var. E, bu da takıma galibiyet getiriyor açıkçası. O çıkışın devam etmesi lazım. Herkesin katılması lazım. Yani bizim hani şöyle bir lüksümüz yok. Ya bugün oynamadı, onun yerine şunu atın gibi bir lüksümüz yok. Herkesin mutlaka sahada maksimum vermesi lazım. Biz hep bunu konuşuyoruz çocuklarla.